Alkollü mü o?
Tüm kolonyalar zaten alkollü olmuyor mu?
Yo, alkolsüzü de var.
Ben hiç duymamıştım. Hem ne oluyor ki alkollü olunca?
Alkol dinimizde haram. Ha içmişsin, ha elini yüzüne sürmüşsün. Alkolsüzü varken ne hacet?
Nasıl yani?
Gelin hanım pek alışık değil galiba böyle şeylere.
Saniye Hanımcığım, onlar daha gençler. Biliyor aslında ama unuttu herhalde. Saliha Hanımcığım, sizin içiniz rahat olsun. Biz alkolsüz kolonya sipariş etmiştik ama gelmedi henüz, ama bunun da alkolünü sıfırladık. Tuz bastık içine yani, rahat rahat dökün.
Alayım o zaman.
Teşekkür ederim.
İyi o zaman. Durup dururken günaha girmeyelim değil mi? Alkolsüzü varken ne hacet?